Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Eskiler işte Hoca Ahmet Yesevi'ye de isnat ediyorlar. Atalarımız diyelim. Eline, beline, diline sahip ol diye buyurmuşlar. Eline, yani gücün olduğu zaman intikam peşinde koşmak, hırslanmak, işte başkasının malına el uzatmak yahut da tokat atmak, güç kullanmak ya da elinde makam ve mevki olan bir insanın o makam mevkiyi bir başkasının huzurunu bozmak için kullanması vesaire. Bunların hepsi elinin altına giriyor. Elinin cümlesinin altına giriyor. Eline dikkat et. Eline sahip ol. Ondan sonra beline sahip ol. Yine aynı şekilde iştahlandın ama şehvet arzusu olsun, ama yeme içme olsun, helal lokman peşinde koşman, helal olan rızıklar peşinde koşman, bunlara dikkat etmen lazım. Bir de diline sahip ol demişler. Bir de dilimiz, kalbimizin, daha doğrusu dimağımızın kötü olup olmadığını gösteren en büyük aynamız. En kıymetli organımız. Bir insan zihninden geçen her şeyi ulu orta her tarafta söyleyebiliyor mu? Yok, söyleyemiyor. İşte kendisinin meşru kabul ettiklerini söylüyor. Ya da kendisinin haklı olabileceği kısmını söylüyor. Peki bir insan hiç yalan söylemese aklıyla övünebilir mi mesela? Kime sorarsan sor, herkes akıllı. Bizim bir arkadaşımız var, öyle söylüyor. Akılda diyor haset yok. Akıl meselesinde kimse kimseye haset etmiyor. Her şeyi de haset ediyor da. İşte malı var, arabası var, evi var, bağı var, bahçesi var, evladı var. İşte ne bileyim çalışanı var, falanı var, filanı var. Bunda herkes hırs veya haset yapıyor da akıl meselesinde hiç kimse, hiç kimse yarışmıyor. Herkes akıllı çünkü. Herkes kendini çok akıllı görüyor. Gerçek akıllı kim? Allah Teala'nın huzurunda hesap verecekmiş gibi çalışan kişi gerçek akıllı. Şimdi normal akıl sahibi bir insan kendi aleyhinde olacak şeyleri dilinden çıkarır mı? Çıkarmaz. Hep kendisini haklı çıkaracak şeyleri dilinden söyler. İşte ben şu hatayı, aslında hata değil ya, ben şu davadan dolayı yaptım. Dilimize hakim olduğumuz zaman zihnimize de hakim oluruz.
Zihnimizden geçen her şeyi dilimizden çıkarmamaya gayret edersek, sövmemeye, yalan söylememeye, yemin etmemeye gayret edersek dimağımız da bir müddet sonra temizlenir. Tecrübesi basit. Biraz kendimizi sıkarsak çok rahatlıkla, çok kısa bir zamanda işte bunu söyledim, bir daha söylemeyeceğim, zihnimden de geçirmemeye başlıyorum. Zihin temizlenmeye başlıyor. Aynası, göz de aynı şekilde dimağımızın aynası. Neyi düşünüyorsak ona bakmaya çalışıyoruz. Oduncunun gözü omacıdadır diyorlar. Öyle değil mi? Neyi arzu ediyorsan, diyelim ki bir araba almak istiyorsun, hep hangi markadan almaya çalışıyorsan o markanın arabalarını seçiyorsun. Algıda seçicilik de diyorlar buna. Acıklıysan yemek nerede öyle. Burnumuz öyle. Belki de dil bahsedilmiş de eline, diline, beline hakim ol diye bahsedilmiş. Aslında dilden kasıt beş duyu organımıza sahip çıkmak. Beş duyu organımızı sağlam yerlerde kullanırsak, Allah Teala'ya rahat hesap verebileceğimiz yerlerde kullanırsak ne olur? Ahiretimiz, akıbetimiz hayırlı olur. Yok orada kullanmazsak Allah korusun, her ne kadar kafirler hakkında ise de ayet-i kerimenin zahiri, eli, kolu, dili, bütün azaları, gözü, kulağı kendi aleyhinde şahitlik vermeye başlar. Allah Teala'nın huzuruna çıktığında ya Rabbi işte benimle şuraya, şuraya, şuraya baktı der. Öbürü benimle şuraya yürüdü der. Öbürü benimle şuna elini uzattı der. Eğer bizde bu varsa, yani dış azalarımıza hakim olmaya gayret ediyorsak, bunu Allah emretti diye Allah'ın emrine muvafık kullanmaya gayret edersek, dimağımız, düşüncemiz, kalbimiz de temizlenmeye başlar. Daha saf düşünürüz. Daha berrak düşünürüz. Ve Allah Teala bize bir nevi hikmeti indirmeye başlar. Hikmetiyle tecelli etmeye başlar. Ya da hikmet ilmini ağzımızdan, gözümüzden, kulağımızdan çıkarmaya başlar. O zaman baktığımız yere, gördüğümüz yere daha doğrusu baktığımızda ne olur? Allah Teala'nın rahmetiyle bakmış oluruz. İmha edici değil de ihya edici görürüz. Son zamanlarda ekseriyet önem verdiğimiz hususlar ne? Ona dikkat etmemiz lazım.
Zihnimizden geçenler temiz mi, kirli mi? İbadete yönelmekte gevşek miyiz yoksa cengaver miyiz? Allah Teala'nın yasaklarına karşı hasbel beşer, ayağımız kaydı, oraya doğru yuvarlanırken kendimize muhafaza edebiliyor muyuz? Yoksa gevşek mi davranıyoruz? Ya da yaptığımız hareketlerde insanlar zaten tümden yamulmuş gitmiş, bir yamukta ben olsam ne olur diye mi bakıyoruz? Yoksa Allah Teala'nın rahmetini umarak Allah Teala'ya mı yöneliyoruz? Ya da herhangi bir günah işlediğimizde pişmanlık mı duyuyoruz? Yoksa bir daha daha güzelini işlemek için plan mı kuruyoruz? Bunlar çok kıymetli şeyler. Ve insanın da ağzından çıkanlar bunlarla alakalı. Mesela adam öyle diyor. Özellikle Avrupa'daki adamlar işte haftanın ilk günü, ikinci günü, üçüncü günü bu haftayı nasıl geçirdim, nasıl zıpladım, nasıl tepindim, onun dedikodusunu yapar. Şurada içtim, burada kalktım, burada zıbardım. İşte çarşambadan itibaren perşembe, cumada bu haftayı nasıl geçireceğim? Onun dedikodusunu yapar. Öyle ömrünü tamamlar. Biz ona mı yöneliyoruz? Şu kadar param olsa şuna yatırım yaparım, bu kadar işim olsa şunu ederim. Ulan şundaki imkan bende olsaydı şöyle asardım, böyle keserdim, şunu da alırdım, bunu da satardım. Bu manada mı çıkıyor ağzımızdaki laflar? Yoksa öğrendiğimiz bir ayet, bir hadis, bir dua cümlesi mi çıkıyor? Yahut o hoşlanmadığımız adamların arkasından habire işte bu adam bana tersten baktı da işte şöyle de oldu, böyle de oldu. Oturduğumuz, kalktığımız yerde Allah Teala'nın mahlukunun ayıplarını mı konuşuyoruz? Gıybetini mi yapıyoruz? Yalan mı söylüyoruz? Sövüyoruz mu? Sapanlıyor muyuz? Yoksa ağzımızdan hikmetli sözler mi çıkıyor? Bunun çok hesabını yapalım. Re'sül hikmeti mehafetullah. Zihnimde dolanıp duruyor bugün. Re'sül hikmeti mehafetullah. Hikmetin başı Allah korkusudur. Hikmet, yani baktığın zaman ibretle bakmak ya da baktığın zaman karşıdakine muhabbetle bakıyorsun ki o da senin peşine takılıyor, o da seninle beraber hayra hasenata koşuyor. İhya ediyor. Allah Teala'nın nurlu tecellisiyle, kalbine ettiği tecellinin aynasıyla mı bakıyorsun? Yoksa kıskançlıkla, hasetle, hırsla vesaireyle mi bakıyorsun? Konuştuğunda güzel sözler mi çıkıyor ağzından?
Kötü sözler mi çıkıyor? Bende hikmet var mı yok mu? Ya mümin hikmetli olmalı. Müminin oturması, kalkması her şeyiyle insanlara örnek olmalı. Öyle miyim? Yoksa gavurdan farkım yok mu? Haşa, Allah korusun. Ya da işret meclisinde tepinen fasıklardan farkım yok mu? Bunun hesabını yapalım. Re'sül hikmeti mehafetullah, hikmetin başı Allah korkusudur. Yani hikmetin kapısı Allah korkusudur. Nasıl tercüme edersen et. Geniş mana düşün. Hikmet istiyorsan hikmetle yürümek, hikmetle bakmak, hikmetli söz çıksın ağzımdan. Ya da etrafıma baktığında hikmet elde edeyim. Bunların hepsini düşünüyorsan Allah korkusunu artır. Yani nasıl hesap vereceğim? Allah'ın huzuruna nasıl çıkacağım? Bir insan evladından utanır değil mi? Babasından utanır, anasından utanır, hanımından utanır, komşusundan utanır. Bazı şeylerde ölçüdür o. Eğer Allah'tan utanıp korkmuyorsa neuzubillah kuldan da utanmaz. O hikmeti elde etmek için Allah korkusuna yönelmemiz lazım. Allah korkusuna yöneldiğimizin alameti de, böyle tamamlayayım. Allah korkusuna yöneldiğimizin alameti de dilimizden hikmetli sözlerin çıkması. Yalan söylememek. Ondan sonra yemin etmemek. Sövmemek. Kimsenin gıybetini yapmamak. Yanlış olan cümlelerde ısrar etmemek. Mesela elfazı küfür vesaire öğrendiğimizde onları tekrar etmemek. Dilimize pelesenk olmuş çok yanlışlar var. Bunları birer birer terk etmek kalbimize hikmet oturttuğu gibi Allah korkusunu da artırıyor. Ya da Allah korkusu vardır, ben Allah'tan korkuyorum diyen bir adamdan kötü söz çıkmaması gerekiyor. Bizim kapımız ya da göstergemiz veya aynamız. Hikmet <clears throat> kendisine lazım olacak dünyalık, ahiretlik, kendisine lazım olacak ilimden haber olması bir insanın. Yani çok geniş mana verilebilir veya çok daraltılabilir hikmet kelimesi de. Yani okusun okumasın hareketiyle, fiiliyle doğruya gitmesi belki de hikmetten kasıt. Yani kalbine şu yanlıştır, oraya yönelme gibi emirlerin de gelebilmesi. Ya da kalbinin ilhamı alabilecek şekilde parlak olması.
Ya da Allah Teala'nın tecellilerini yansıtacak şekilde aynasının sağlam olması bir insanın hikmetli olmasının alameti. Oturmasıyla, kalkmasıyla, yürümesiyle örnek olması, imrendirmesi, iğrendirmemesi. Yusuf Aleyhisselam, yani hikmete ulaştırıcı birkaç yol var. Yusuf Aleyhisselam, Ala Nebine ve Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam'ın öğrettiklerini zihninden çıkarmadı. İşte aramızda şu kadar fersah fersah mesafe var. Dolayısıyla benim şu anda ne yaptığımdan haberi yoktur deyip de anasını babasını, özellikle babasını unutmadı. Babasının öğrettiklerini unutmadı. Zihninde tuttu. Onun öğrettiğiyle yaşadı. Etrafına da bakmadı. Şimdi onun gönderildiği, onun ilk doğduğu topraklarla Mısır toprakları aynı örfte, aynı gelenekte değildi. Memleketinden gençken uzakta olanlar daha iyi anlar. Gençken memleketinden, anasından, babasından uzakta olanlar daha iyi anlar. Ne demek istediğimi. Bizim gençlik döneminde işte gurbete çıktık. Şimdi arkadaşlarımız vardı. Yurt dışında olunca her birinin şeytanı ayrı bir canavar oldu. Nasıl olsa kimse görmüyor. Seni kimse tanımıyor. Bir de herkes aynı kabahati işlediği için, aynı suça ortak olduğu için hiç kimse kimsenin ayıbını, hatasını da memleketine götürmüyor. Çünkü ben işlediğim yani falancanın işlediği hatayı söylesem o adam da benim işlediğim hatayı söyleyecek. Öyle bir gizli bir dayanışma da var arasında. Her türlü haltı işliyor. Niye? Ana baba korkusu yok, çevre baskısı yok, mahalle baskısı yok. Dolayısıyla hikmetli olmayı unutuyor. Yürümesi, oturması, kalkması değişiyor, canavarlaşıyor. Nefs-i emmarenin tuzağına düşüyor. Felakete yuvarlandıkça yuvarlanıyor. Memleketine gelince 2 ay, 3 ay, 5 ay neyse tatil zamanı çeki düzen veriyor kendisine. Gezide gene işliyorsa işliyor. Ondan sonra tekrar gurbete çıktığında yine aynı tas, aynı hamam devam ediyor. Orada çok gördüm. Yusuf Aleyhisselam esir olarak veya işte köle olarak gitti, pazara satıldı, bilmediği bir memlekete gitti. Ehli tevhid memleketten çıktı. Tevhidi tanımayan, Müşrik olan bir topluma gitti. Orada bile Yakup Aleyhisselam'ın kendisine öğrettiklerini akıldan çıkarmadı. Zihninden çıkarmadı. فَلَمَّا بَلَغَ اَشُدَّهُ آتَيْنَا حُكْمًا وَعِلْمًا. Allah Teala ona hikmeti verdi ve ilmi verdi. Allah vergisi olarak. Ne ile? Bir, Allah korkusu. Bir de Allah korkusuyla ona öğreten insanların manevi şahsiyeti. Onu zihninde bulundurması onu. Bu iki sebeple Allah Teala onu her türlü dünyevi ve uhrevi felaketlerden muhafaza etti. Hem dünya hem ahiret sultanı olarak hem nübüvvetle şereflendirdi. Hem de saltanatın ortağı oldu. Re'sül hikmeti mehafetullah deyince sanki düşün, ben kendi kendime tefekkür ediyorum gibi düşünün yani. Öyle deyince bu manalar geliyor aklıma. Yani Allah'tan ne kadar korkuyorum, ne kadar hikmet sahibi. Ne kadar hikmet dolu gözlerle bakıyorum. İnsanlara işte bir nimet ulaştığında kıskanıyor muyum? Hasedim mi kabarıyor? Filanca adamın şu nimete ulaşmış, ulan benim çırağım bile olamayacak adam bugün şöyle şöyle geziyor. Ben hala yerlerde sürünüyorum diye mi bakıyorum? Dilimden bunlar mı çıkıyor? Bakışımda zehirli oklar öyle mi bakıyor? Yoksa Allah Teala ona öyle vermiş, bana böyle vermiş. Allah Teala'nın bana verdiği bana kafidir deyip Allah Teala'ya mı sığınıyorum? Allah'tan korkuyor muyum, korkmuyor muyum? Hikmet var mı bende, yok mu? Herkes kendini muhasebeye alsın. Bu haftaki dersimiz de bu olsun. Muhasebeye alalım. Ya hikmet sahibi miyim, değil miyim? İnsanlar bana bakıp da şunun gibi Müslüman olayım diye mi gayret ediyor? Yoksa ben insanlara bakıp ulan şunun yaptığını keşke cebimiz dolu olsaydı da biz de yapsaydık. Ya da keşke genç olsaydım da şu gencin yaptığı gibi bizim gençlik döneminde şunlar şunlar yoktu, keşke olsaydı da ben de onları mı yapsaydım? Bunu mu yapıyoruz? Yani biz mi insanların haline bakıyoruz, Allah Teala'yı unutup, Allah korkusunu unutup yuvarlanıp gidiyoruz? Yoksa insanlar mı bize bakıp Allah korkusunu hatırlayıp kendisine çeki düzen mi veriyor? Bunun hesabını yapalım. Gizli de açıkta fark etmez. Ha, ne zaman ki elhamdülillah Allah'tan korkuyorum dedik gerçek manada. Ve insanlar da bizi gördüğünde Allah korkusuyla irkildiyse, onları Allah'a hatırlattıysak, bizi görenler Allah Teala'ya hatırladıysa, Allah korkusu onların kalplerine geldiyse bizi görmekle, O zaman hiç şüphe etmeyelim. Allah'tan korkuyoruz ve Allah Teala bize hikmeti vermiştir veya hikmetle tecelli etmiştir. Okumakla, söylemekle değil, hareketle, fiilimizle. Onlarla oyalanıyoruz. Babalık yapıyoruz, abilik yapıyoruz, amcalık, dayılık, emmilik yapıyoruz. Bunu yaptığımızda onlara söylediğimiz sözler, <clears throat> onlarla geçirdiğimiz vakitler, bunların amel deyince amellerin hepsi buna giriyor. Allah Teala kalplerinize ve amellerinize bakar. O amellerin hepsi 24 saati nasıl geçiriyoruz, nasıl yatıyoruz, nasıl kalkıyoruz? Bunların hepsi Allah Teala ona bakıyor. Eğer sen Allah'tan korkuyorsan, kalbinde mehafetullah varsa, Allah korkusu varsa, o zaman kalkarken Allah Teala'ya hamdü sena edip, ömrünü devam ettirdiği için hamdü sena edip Allah Teala'ya sığınıp abdestini alıyorsun. Vakti ise namazını kılıyorsun. Vakti değilse zikirle, tesbihatla uğraşıyorsun. Ondan sonra işine gidiyorsun. Besmeleyle başlıyorsun. Yatıyorsun, besmeleyle yatıyorsun. Tuvalete girerken sol ayakla giriyorsun. Yine dua okuyarak, istiaze olarak okuyarak giriyorsun. Abdestsiz yeryüzüne basmamaya çalışıyorsun. Bunlar amellerin içerisine giriyor. 24 saatte böyle mi yaşıyorsun yoksa gavur gibi mi yaşıyorsun? Çokları söylüyor. İşte namaza, niyaza başladık, işte tesbihat yapıyoruz, şunu yapıyoruz. Evet, zevk almıyorum. O zevk gelmiyor, o şey gelmiyor. Ya namaz zevk için kılınmaz. Ama namazda dosdoğru olan adam illaki ömrünün belli bir noktasından sonra namaza her duruşunda o zevki hisseder. Ama dili bozuk, gözü bozuk, kalbi bozuk, zihni bozuk. Yani dilinde uçuk çıkmış, bademcikleri şişmiş, nefes alırken ciğeri hırıldıyor. <clears throat> Böyle bir adam zevk alabilir mi aldığı nefesten? Almaz. O zaman mikroplu yerlerde durmamamız lazım. Allah Teala'nın yasak ettiği yerlere yönelmememiz lazım. O sınırı aşmamak lazım veya sınıra yaklaşmamak lazım. Tamam, Allah beni korur, Allah beni muhafaza eder falan filan deyip de böyle uçurumun kenarında yürümek intihardır.
Ama bu zamanda bizim yaptığımız da o. Ya bu mekruh ama neyse yapalım. İşte bu şüpheli ama ne yapalım, alıştık. İşte ne diyeyim, işte herkes yapıyor. İşte Allah Teala herkesi mi cehenneme atacak? Biz de affediverir falan filan, böyle hafifletici sebepler arıyoruz kendimize. Allah Teala gerçek Allah'tan korkmayı hepimize nasip müyesser eylesin. Dilimizi, gözümüzü tutmayı ya da gözümüze, dilimize sahip çıkmayı hepimize nasip müyesser eylesin. Dilini kurtaran ya da gözünü haramdan sakındıran felaha erer. Allah Teala o felaha erenlerden eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.